Geçelim dokuzuncu sorumuza arkadaşlar. Yükseltisi dört yüz seksen metre olan bir yerde yapılan termal su çalışmalarında bu yerin yedi yüz yirmi metre aşağısında termal suya ulaşılmıştır. Bakın bu cümleyi okuyunca ne anlıyoruz arkadaşlar? Yani, e, deniz seviyesinden dört yüz seksen metre yukarıda olan bir yer başlıyor kazılmaya. yedi yüz yirmi metre derinlikte suya ulaşılıyor. Demek ki deniz seviyesine gelene kadar dört yüz seksen metre bir iniyor. Üzerine yedi yüz yirmi olsun diye ne yapıyor? Bir aradaki fark iki yüz kırk olduğu için bir iki yüz kırk daha iniyor. Sonra sorumuzun devamında ne soruyor arkadaşlar? Sondaj çalışmaları yapılırken deniz seviyesine kadar olan kısımda sondaj makinesi saatte sekiz metre derinliğe inerken deniz seviyesinden sonra saatte on iki metre derinliğe inmiştir. Buna göre hiç ara vermeden çalışan sondaj makinesi kaç saatte termal suya ulaşır diyor. Evet, bakın sorunun ilk tarafına tekrardan dönecek olursak deniz seviyesine kadar dört yüz seksen metre. Şimdi bunları bir not alalım. Deniz seviyesine kadar dört yüz seksen metre. Sonra yedi yüz yirmi olsun diye aradaki fark iki yüz kırk olduğu için bu da deniz seviyesinin altında. Bu deniz seviyesinin altı olsun. Tamam mı? Bu da deniz seviyesi diyelim şöyle. Sonra sorumuza baktığımızda tekrardan deniz seviyesine kadar olan kısımda sondaj makinesi saatte sekiz metre derinliğe inerken diyor. Bakın. Yani şu dört yüz seksen metrelik kısmı saatte sekiz metre inerek gitmişler arkadaşlar. O zaman biz bunu sekize böldüğümüzde kırk sekizin içinde sekiz altı kere ne yapar? altmış saatte burayı halletmiş olur. Sonra deniz seviyesinden sonra saatte on iki metre derinliğe iniyor. Yani şu iki yüz kırk metrelik bölümü saatte on iki metre ile devam ediyor. yirmi dördü on ikiye böldüm. iki, sıfırımızı da ekledik. yirmi saatte burası arkadaşlar. Toplam kaç saatte termal suya ulaştığını sorduğu için seksen saat diyoruz. Cevabımıza o da Bursa arkadaşlar.